İyi günler. Eğitim Reçetesi'nde yeni bir videoyla sizle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu iki bin yirmi bir Y K S sınavı. Bu sınava iki milyon öğrencimiz katılıyor. Pratik birkaç bilgi vermek istiyorum. Özellikle son birkaç günde öğrencilerimiz tarama testi ve deneme yapıyorlar. Burada tabii tespit ettikleri ve yapamadıkları e, sorularla ilgili konuları tekrar gözden geçirebilirler. E, asıl en önemli konu yirmi altı yirmi yedi Haziran'da girecekleri sınavda, sınav esnasında yapacakları. Tabii e, yapacakları denemeler, taramalar ve bugüne kadarki tecrübeleri, e, bilgileri sınava yansıtacaklar. Sınav esnasında öğrencilerin daha iyi sonuç alabilmeleri için öncelikle girdikleri alanla ilgili bütün testleri e, güzel bir şekilde yapmaları gerekiyor. Ancak öğrenciler sınav esnasında takıldıkları sorularda fazla vakit kaybederek diğer soruları daha e, uygun bir şekilde yapma imkanından uzaklaşabiliyorlar. Bunun için özellikle sınav esnasında e, takıldıkları sorular, fikirleri olmayan sorular noktasında hızlı bir şekilde karar verip geçmeleri gerekiyor. Sonra vakit kaldığında bu sorularla ilgili e, tekrar gözden geçirme imkanları olacaktır. E, ancak işte yenme, e, işte onun stresini yaşama, onu işte nasıl yapamadım, bu soruyu yapamıyorum şeklinde bir kaygı sınavın tamamını olumsuz etkileyebilir. Bu sınavın telafisi var. Ancak e, sınav esnasında doğru bir stratejiyle, doğru bir psikolojiyle güzel bir şekilde e, sınav e, olumlu bir şekilde kazanılabilir. E, sınav günü ve sınav öncesindeki günlerde lütfen e, alışkanlıklarımızı değiştirmeyelim. Ne uyku, ne beslenme, ne de diğer kişisel alışkanlıklarımız olduğu gibi rutinimiz devam etsin. E, sınav sonrası e, güzel e, sonuçlar aldığımızı hayal ederek e, sınava katılalım. Ben bütün öğrencilerimize e, sınavda başarılar diliyorum.